Merhaba. Bu videoda özellikle hazırlık sınıflarımız ve İngilizce derslerimiz için e, ses kaydı yapabileceğimiz bir uygulamayı tanıtacağım sizlere. Tabii ki bunu e, ödev şeklinde öğrencilerimize vereceğiz. Öğrencilerimiz ödev sırasında kendi seslerini kaydedip bize gönderebilecekler. Öncelikle oturum açıyoruz. Oturumumuzu açtıktan sonra benim sayfam linkine tıklıyorum. Üzerime atanan dersleri, kendimize atanan dersleri burada görebiliyorduk. İnternet programcılığı dersim burada. Ders içeriklerini değiştirebilmem için düzenlemeyi aç butonuna basıyorum. Ve istediğim haftanın istediğim bölümüne müdahale edebileceğim. Örneğin on beş Eylül yirmi bir Eylül haftası için bir ödev vereyim ve bu ödevde ses kaydedilebilsin. Aynı zamanda ödev verirken nelere dikkat edeceğiz? Bundan da bahsedeceğim. Yeni bir etkinlik ya da kaynak ekle linkine tıklıyorum. Ödev sekmesine geliyorum ve ekle diyorum. Ödevimiz için gerekli olan ödev adı kısmını dolduruyorum. Ses kaydetme. Ses kaydı diyelim ya da açıklamamız sesinizi kaydedin, kaydediniz dedim. Açıklama kısmında olsun bu. Ee, aslında şurada bir dosya gönderme e, kısmı olması gerekir ama bizim kullandığımız Moodle sürümünde bu mevcut değil. Onun yerine e, Recep arkadaşım zaten videosunda da anlatmıştı. Nasıl e, ödeve e, Word dosyasını ya da P D F ya da herhangi bir dosya ekleriz. Bunu Recep arkadaşım bahsetmişti. Onun videosundan bakarak da yapabilirsiniz ya da buraya kaynak ekleyerek de ödevinize bir e, P D F ya da Word dosyasını ya da başka dosya ekleyebilirsiniz. Bakın burası önemli. Ne zaman başlayacağı, ne zaman biteceği. Gönderim türlerinde arkadaşlar, gönderim türünde bakın dosya gönderebilir, çevrim içi metin gönderebilir, yazı yazabilir ve online audio reading ya recording, yani online ses kaydetsin mi diyoruz. Eğer bu işaretlenirse online sesini kaydedebilecek. Maximum number of recordings, yani kaç tane dosya göndersin bize. Böyle sorunlar da geliyor. Ee, öğrenciler hocam biz sadece bir tane dosya gönderebiliyoruz. Çünkü ödevi veren öğretmen bir işaretlemişse sadece bir dosya gönderilir. sekiz işaretlerseniz maksimum sekize kadar öğrenci öde, dosya gönderebilecektir. Bir tane göndersin.
Gönderirken e, full name ve diğer bilgileriyle, yani bütün adı, soyadı ve diğer hangi bilgileri varsa onlar gelsin. Dosya adı olarak dosyanın adını değiştirebilsin mi öğrenci? Evet derseniz değiştirir. Hayır derseniz değiştiremez. Bu normal dosya arkadaşlar. Bu ses dosyası ile ilgili kısımda, bu da normal dosya. Normal ödev dosyaları için yine aynı mantık. Kaç tane dosya göndersin? bir derseniz bir, beş derseniz beş gönderecektir. Diğer yerlere dokunmaya gerek yok. Not kısmını gördüğünüz gibi kaydet ve derse dön diyorum. Şu anda ödevimiz eklenmiş durumda. Ben ödevimi ekleme işlemini bitirdim ve oturumumdan çıktım. Bir öğrencinin kullanıcı adı ve şifresiyle giriş yapayım. Bu dersi alan öğrencimiz Şirin arkadaşımız on bir B kullanıcı adı, şifresini de yazıyorum ve sisteme giriş yaptım. Şirin arkadaşımız benim sayfam dediğinde fizik dersinden de ödevi varmış, benden de ödevi var. Tıklıyorum ve bakın buradaki ödev kısmına geldim. Ödev ne oldu burada yazıyor. Varsa link ya da doküman yine burada gözükecektir. Kaynak olarak yüklediyseniz gönderim ekle diyorum. Bakın uyarı geldi. Adobe Flash Player ile ilgili. Burası önemli. Ee, kullanıcıların yani öğrencilerin sesini kaydedebilmesi için Flash Player'a izin vermeleri gerekiyor. Ee, maalesef Flash desteğini Google artık çekiyor ama bizim eklentimiz Flash üzerine çalışıyor. O yüzden izin ver kısmı tıklanmalı. Kapat diyorum. Ve kırmızı record tuşuna bastığımız zaman öğrenci kendi sesini kaydedip bize gönderebiliyor. Bu kısım zaten normal diğer dokümanlarını bize kaydedip göndermesiyle ilgili kısımdı. Sesimizi kaydedelim. Deneme bir iki. Deneme. Evet. Kaydı bitirdim. Sakla diyorum. Ve upload diyerek öğrencimiz de sesini bize gönderecek. Herhangi bir dosya göndermiyorum. Değişiklikleri kaydet dedim. Evet, öğrencimiz de başarılı bir şekilde sesini kaydetti, sisteme yükledi ve çıkış yaptı. Tekrar öğretmen girişi yapıyorum. Benim sayfam, internet programcılığı, Bu tarihteki ses kaydı ödevine tıklıyorum. yirmi beş katılımcımız varmış. Şu an bir tane gönderim var. Evet, bu da yine notlandırılmayı bekliyor. Görüntülü puanla diyorum. Şirin arkadaşımızın gönderisine bakacağım. Evet. Şirin arkadaşımızın zaten gönderim yok şeklinde notlandırılması için gönderildi diyor. Diyorum. Ve Şirin'in gönderdiği ses dosyası bana geldi. Basıyorum. Böylelikle e, hazırlık sınıflarında ya da İngilizce derslerinde öğrencilerimizin e, speaking e, yeteneklerini geliştirmek için bu aktiviteyi ya da bu eklentiyi kullanabiliriz. Çıkış yaparak oturumu kapatıyorum. Evet, kolay gelsin.